Herkese merhabalar sevgili çiçek severler. Mine'nin Çiçek Dünyası'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Atatürk çiçeğimle karşınızdayız. Evet, diyeceksiniz ki bu nasıl bir Atatürk çiçeği? Bu yeşil hali. Daha kızarmadı. Kızarması için ne yapmam gerekiyor? Onları sizle beraber araştırıp deneyelim isterseniz. Ben şimdi şu an deneme aşamasındayım. Benim bu çiçeğim yaklaşık 4 senelik geldiğinde çok güzel kıpkırmızı yaprakları vardı. Koca koca yaprakları vardı. Belli bir zaman sonra o yapraklar tabii ki sarardı, döküldü, gitti. Çiçeğim kendisi ölmedi. Gayet sağlıklı, güzel, yemyeşil duruyor. Ama kızarmadı. Kızarmasını istiyorum çünkü o öyle güzel. Kışın en güzel bitkilerinden bir tanesi. Biraz araştırdım. Karanlık bir ortamda tutmam gerekiyormuş kızarması için. Ben de hemen aldım götürdüm banyoya. Neden banyo? Çünkü karanlık hem de havadar olsun istedim. 4 günün sonunda gördüğünüz gibi bu damarlar kızarmaya başladı. Evet. Bu da bakın damarlar kızarıyor. Burada yok. Bunda yok. Ama baktım yavaş yavaş yaprak dökmeye başladı. Çünkü bu çok hassas, kırılgan bir çiçek olduğu için hava değişimi, hava akımı bunu hemen etkiliyor. O yüzden korktum, dedim ölmesin, aldım. Şimdi yine güneşi sevdiği için, tabii ki perde arkasından güneşi sevdiği için aydınlık bir ortama aldım. Sabırla bekleyeceğim. Bakayım çiçeğim kızaracak mı arkadaşlar? Kızarırsa videonun hemen yanına, peşine onu da ekleyeceğim. Tamam mı? Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, sonunda Atatürk çiçeğimizi kızarttık. Eylül ayının başlarında banyoyu alıyoruz. Karanlık ortamda 3-4 gün saklıyoruz. 4 senenin üzerine sonunda Atatürk çiçeğimi kızartmayı başardık. Çiçeklerimizin dilini zamanla çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi size bildiğim kadarıyla tecrübelerimle Atatürk çiçeğinin bakımından söz edeyim. Oldukça hassas, özenli bakım istiyor. Kış mevsiminin en göz alıcı bitkisidir. Bunun pembe ve beyaz açanı da var. Bol aydınlık ortamı seviyor. Nemi seven bir bitki. Yazın haftada 2 sefer toprağını sulayacağız. Kışın toprak kurudukça. Şu an evlerimiz kaloriferli olduğu için ben yapraklarına su püskürtüyorum arada. Görmüş olduğunuz gibi. Allah'ım güzelliğe bakın ya Rabbim. Şu güzelliğe bak. Çiçeklenme döneminde yani Şubat ortasından Nisan sonuna kadar sulamaya dikkat edelim. Yoksa çürüterek öldürmüş oluruz. Hava delikli saksı kullanalım.
Uzun ömürlü olmasını istiyorsak vitaminlerine de önem verelim. Evde yaptığımız organik sıvı besinlerinden verebiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Maşallah, bir maşallahınızı alayım lütfen. Evet, toprağımız torf karışık bahçe toprağı olabilir. Evet, gördüğünüz gibi toprağımız da gayet kuru görünüyor. Yapraklarını suladım çünkü. Çoğaltma işlemini de arkadaşlar Nisan-Mayıs ayında yapabiliriz. Neden Nisan-Mayıs ayı diyorum? Çünkü toprak seviyesinden 15-20 santim keseceğiz. Kesmiş olduğumuz dallardan çoğaltma işlemi yapabiliriz. Neden pekala bu diyoruz? Çiçeğimizin daha gür çıkması için, daha güzel bir form kazanması için Atatürk çiçeğinin budanması gerekiyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Kesmiş olduğumuz çiçekleri ister direkt toprağa dikelim, ister de suda köklendirebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet, hoşça kalın.